Güzelim değmezsin. Aşkın sevdanın kıymetini bilmezsin. Kala kala bir ben kaldım dünyada.
Kala kala
Sensizim, yana yana bir sana yandım dünyada. Sensizim, cana cana bir canı sevdim dünyadaki. O can sensin, sen benim göz bebeğim bir tanem. Kala kala bir ben kaldım dünyada. Sensizim, yana yana bir sana yandım dünyada. Sensizim, cana cana bir canı sevdim dünyadaki. O can sensin, sen benim göz bebeğim bir tanemsin.
Evet arkadaşlar, bu şarkımız Borderline'den kime gelsin? Antisosyallere gelsin. Çünkü e, bu bence bu duygular onları anlatıyor gibi geliyor bana. Çünkü normal insanlardan kat kat fazla seviyorlar arkadaşlar severken. E, nefret ederken kat kat fazla nefret ediyorlar. E, narsistlere bu kadar değil de antisosyallere daha çok diyebiliriz. E, daha doğrusu benim arkadaşım borderline. Oradan biliyorum, yoksa uzman değilim. Şimdi arkadaşlar.
Diyemedim yar seni.
Şimdi arkadaşlar öncelikle borderline olarak e, şunu bilmenizde fayda var. Narsistler dediğimiz gibi belli bir yaştan sonra bakire kadın arıyor. Ba- e, borderline'ler genelde e, yatar. Yani şey, onlar da erkekler gibi malum. Yani normal olarak. E, o yüzden onlar da çirkin de olsa başkasına yönelecektir. Bakire olanı düşündüğü kişiye. Yani siz tabii bir yandan anlatıyorsunuz ya, ben şununla işte şu kadar kişiyle yattım kalktım. İşte onlar da bu yüzden sizinle olmuyor. Ee, siz gönülden seviyorsunuz da onlar sizi gönülden sevmiyor. Bu da size gelsin.
Dünyada. Sensizim, yana yana bir sana yandım dünyada. Sensizim, cana cana bir canı sevdim dünyadaki. O can sensin, sen benim göz bebeğim bir tanem. Kala kala bir ben kaldım dünyada. Sensizim, yana yana bir sana yandım dünyada. Sensizim, cana cana bir canı sevdim dünyadaki. O can sensin, sen benim göz bebeğim bir tanemsin. Sensizim, yana yana bir sana yandım dünyada. Sensizim, cana cana Bir can sevdim dünyadaki o can sensin, sen benim göz bebeğim bir tanemsin. Kala kala bir ben kaldım dünyada.
Sensizim yana yana bir sen.
Kaldım dünyada sensizim, cana cana bir canı sevdim dünyadaki o can sensin, sen benim göz bebeğim bir tanemsin.